Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de güzel sarı bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara. İlmek sayılarım 10, 10, 10'un katları artı 5. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Ben lastik uygulamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örerek modelime başlıyorum. Çok güzel bir model. Aynı bu da ister yetişkinlerde kullanın, ister bebek örgülerinde kullanın. Her yerde rahatça kullanabileceğiniz iki şiş örgü modeli. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İşlem yapmadığım için hızlıca örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. Şimdi burada 7 ilmek düzümüz var. 1, 2 ilmek düz örüyorum. Buradaki 3 ilmeği birlikte alıyorum. Bir düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. Buradaki 7 ilmeğe geldiğimde 2 ilmek düz örüyorum. Buradaki 3 ilmeğimin 3'ünü bir düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum.
Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Pardon, buradaki 3 ilmeğimi düz örüyorum. Kalan 7 ilmeğimin hepsini ters örüyorum. Bu artırdığım 3 ilmeği de ters örüyorum. Tek tek yine aynı burada 7 ilmek ters, ön yüzden düz, arka yüzden tersimiz oluyor. 3 ilmek düz, 7 ilmek ters. 3 ilmek düz, kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Şimdi ön yüzden kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine burada 3 ilmek tersim var, örüyorum. Buraya geldiğimde bakın buradaki 7 ilmek düzüm var ya, hemen ilk üçünü düz örüyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bir 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Ortadaki bir ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar yandaki 3 ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Tekrar buradaki 7 ilmeğe geldiğimde hemen bu ilk 3 ilmeği düz örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Buradaki 3 ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada da düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 7 ilmeğimi ters örüyorum. Arka sırayı tamamlayıp geliyorum. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Bakın. Model belli olmaya başladı. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmek önde ters, arkada düz örüyoruz bunları sürekli.
Şimdi 1 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar buradan 2 ilmek düzden sonra bu 3 ilmeği, ortadaki 7 ilmek düzümüz var ya, düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Tekrar buraya geldiğimde 1 2 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek düz örüp bir doluyorum, bir daha örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzdeyim. 3 ilmek ön yüzden düz ördüğümüz ilmeğimizi ters örüyoruz. Düz örüyoruz. Ön yüzden ters ördüğümüz arka yüzden düz örüyoruz. 7 ilmeğimi de ters örüyorum. 7 ilmeğimi de ters örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Modelin ön yüzündeyim. Bir modeli bitirdik. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek ters örüyorum. 7 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7. İkinci modelimizi kuruyoruz. 3 ilmek ters örüyorum. 7 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. İkinci modelimizi kurduk. Arka yüzdeyim, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmek düz, 7 ilmek ters. 3 ilmek düz, 7 ilmek ters. Tekrar modelin ön yüzündeyiz. Aynı ilk sırada yaptığımız gibi bu ilk sırayı da çalışalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmek ters örüyorum.
Buraya geldiğimde bakın şuraya geldiğimde 1 2 ilmek düz örüyorum. Ortadaki 3 ilmeği birlikte örüyorum. Düz olarak örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. Tekrar buraya geldiğimde 2 ilmeğimi düz örüyorum. Ortadaki 3 ilmeğe geldiğimde üçünü birlikte alıyorum. Bir düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters, kenar ilmeğimi örüyorum. İkinci modeli buradan kurduk. Arka yüzü de örelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmek düz, 7 ilmek ters örüyoruz. 3 ilmek düz, 7 ilmek ters örüyoruz. 3 ilmek düz, kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. İkinci modelin bakın bunu kurduk. Tekrar bu iki çift olanı yapacağız. Tekrar bunu yapacağız. Modelimizin ilerlemiş halini göstereyim ben size. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Bakın. Çok kolay bir model ve her yerde çok kolay kullanabileceğiniz bir model. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Bu beraber çalıştığımız. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.